18. sorumuz kareli zemin üzerinde eksenleri gizlenmiş koordinat düzleminde K, L, M, N noktaları verilmiştir. Verilenlere göre apsisi eksi 1 ile 2 arasında, yani x ekseni. Şuradaki bu noktamız bizim için eksi 2 ile 1 arasında olacakmış. Ordinatı da 2 ile 5 arasında, ordinat da 2 ile 5 arasında olacakmış. Seçeneklerdeki noktalardan orijine en olan uzaklık, yani bunu sağlayacak orijine en uzak olanı bulacağız. Şimdi bu noktanın x'i eksi 1 olduğuna göre demek ki bunun y ekseni şu doğru üzerinde olmak zorundadır. Çünkü x'i bir birim solda kaldı. Şu noktanın y'si eksi 1 olduğuna göre demek ki bunun x ekseni de bir birim yukarısında burada olmak zorundadır. Şimdi bu noktanın koordinatı bizim için 4'e 0. 4'e 0. Şimdi x'i bu aralıkta diyordu. O yüzden bu bizim için sağlamaz. Bunun koordinatı 4'e eksi 1. Yine bunun x'i de arkadaşlar eksi 2 ile 1 arasında demişti bize. X'i eksi 2 ile 1 arasında değil. Bu da sağlamaz. Diğer noktaya bakalım. Şu noktanın koordinatı 0'a 3 noktası. X'i evet eksi 2 ile 1 arasında doğru. Y'si 2 ile 5 arasında doğru. Bu olabilir. Ama bize en uzağını istiyor. Bu nokta orijine olan uzaklığı bizim için 3 birim. K noktasına bakalım. K noktasının x'i eksi 1 ile eksi 2 ile 1 arasında. Evet doğru. Ve Y noktası bizim için şurası 4. Bu da 2 ile 5 arasında. Bu da sağladı. Bunun orijine olan uzaklığı da şudur. Şimdi bu orijine uzaklık Pisagor bağıntısından 4, 1, 16, 4'ün karesi 16, 1'in karesi 1, kök 17 oldu. Burası 3 birimde. Bizim için şu daha uzak olduğu için doğru cevap K noktası diyoruz. Doğru cevap Adana.